Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Rabbim Allah'tır. Ona tevekkül ettim. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O, ulu arşın Rabbidir. Allah'tan başka ilah yoktur. Yücedir, büyüktür. Allah'ın dediği olur, demediği olmaz. Bilirim ki Allah her şeyi ilmi ile kuşatmıştır. Alemlerin Rabbi ve mürebbisi olduğuna ayetleri tanıklık etmektedir. Birliğine ise görünen ve görünmeyen, bilinen ve bilinmeyen alemleri yaratmaktaki ilahi sanat ve kudreti delalet etmektedir. O birdir. Birliği azlığından değildir. O öyle bir mevcuttur ki vücudu herhangi bir sebeple zuhur etmediği gibi gayriden neşet etmiş de değildir. Yarattıklarına merhamet ve cömertliği ile maruf, iyilik ve ihsanları ile mevsuftur. Öyle bir maruftur ki maruflukta sonu yoktur. Öyle bir mevsuftur ki mevsuflukta da nihayeti yoktur. İptidası olmayan evvel ve kadimdir. Ey kainatta olmuş ve olacak her şeyin bilgisine sahip olan Allah'ım! Ey ezeli ve ebedi ilim sahibi Allah'ım! Ey gerçek ilim sahibi! Ey alim! Eşyanın hakikatini öğret bize Alim adınla. Alim adınla senin Esmaül Hüsna'nı öğret. Esmaül Hüsna'nla Rabbim senin yoluna talip olmayı öğret. Bize duayı öğret Allah'ım. Kitabını öğret bize. Kitabını öğrenmeyi kolay kıl Allah'ım. Kitabın ışık olsun yolumuza. Allah'ım nakşet kitabını kalbimize. Allahu Teala Lokman Suresi 27. ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Eğer yeryüzündeki ağaçlar kalem olsa, yedi denizin yardım ettiği denizler de mürekkep olup onunla yazılsa, Allah'ın kelimeleri yine tükenmez. Şüphesiz Allah daima galiptir, hikmet sahibidir. Ey ruhun ve kalbin sahibi! Ey yedi kat göklerin ve meleklerin sahibi! Ey doğunun ve batının sahibi! Ey Alim! Hangi yöne dönsem seni anlattı her şey. Boyatmış fidanların arasında eski bir çeşme gördüm. Damla damla seni anlattı bana. Altın başakları yıkayan rahmet yağmurlarının her damlasının Ya Alim diye zikrederek yağdığını anlattı.
Bu muhteşem yaratılış zikrini her an, her zerrenin terennüm ettiğini anlattı bana. Döndüm yine ve seni aradım. Her şey karanlığa gömüldü birden. Önümde akıp giden yol karanlıktı. Bekledim durdum, neyi beklediğimi bilmeden. Gece mahzun bir misafir gibi geldi, yanında yıldızlarla. Geceyi gündüze çevirenin sen olduğunu anlattı bana gece. Bir zamanlar Süleyman Aleyhisselam'ın tahtını taşıyan rüzgarlar anlattılar seni bana sonra. Rüzgarlar yükü hafif olanların nasıl hızla geçtiğini anlattı sıratten. Ey bütün bilgilerin sahibi, ey sinelerde gizleneni de bilen Rabbim! Her şey seni anlattı bana kendi lisanınca. Kıyamete kadar anlatsak yine de bitmez onu anlatmak dediler. Ey Alim, ey her bir zerrenin bilgisine sahip olan Allah'ım! Bize bilmeyi öğret. Seni bilmeyi öğret bize Rabbim, Alim adınla. Her şeyi, farklı türdeki bütün bilgi çeşitlerini bilendir. Buna göre Allah, şu an var olan, var olmakta olanları, var olduklarında nasıl olacaklarını, var olmayanları ve eğer olsalardı nasıl olacaklarını bilendir. Allah her şeyi tam manasıyla bilir. Her şeyin içini, dışını, inceliğini, açıklığını, önünü, sonunu, başlangıcını, bitimini çok iyi bilendir O. Olmuşları bildiği gibi olacakları da aynı şekilde bilir. Onun için olmuş olacak, gizli açık söz konusu değildir. Eşyaların hakikatini idrak eden, bilendir Alim. Allahu Teala Taha suresi 7. ayette şöyle buyurmaktadır. Sözü açık söylesen bile o gizliyi de en gizliyi de bilir. Ey kainatın sahibi olan Allah'ım! Ey yedi kat göklerin ve yerin sahibi! Ey mülkün sahibi! Ey kalbimizin sahibi! Ey her şeyi bilen! Ey gizlinin de en gizlisini bilen Allah'ım! Ey Alim! Bilgin sınırsızdır senin Allah'ım. Bize bütün bildiklerimizi öğreten sensin. Bütün bilgileri ihata eder senin bilgin için. Hiçbir şeyin bilgisi sana gizli kalmaz. Gizli yoktur asla senin için. Her şey sana ayandır Rabbim. Rabbim, kalbimizi de bizden iyi bilensin sen. Senin yoluna çevir kalbimizi ve bir daha asla ayırma bizi yolundan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle dua ediyorum sana şimdi Allah'ım. Duamı kabul et katında. Senden başka ilah yoktur.
Allah'ım, seni noksan sıfatlarından tenzih ederim. Günahlarımı bağışla. Günahlarımı bağışlamanı dilerim ve senden rahmetini isterim. Allah'ım, ilmimi artır. Bana hidayet ettikten sonra kalbimi kaydırma. Bana kendi katından rahmet bağışla. Çünkü sen çok bağışlayansın. Hidayete talip olanları en iyi bilensin sen Allah'ım. Bize hidayet ver. Sen alimsin Allah'ım. Kalplerden geçeni de bilen yalnız sensin. Kalbimizi bilginle kuşat. Adınla kuşat kalbimizi Allah'ım. Bizim ilmimizi arttır. Ey bütün bilgilerin sahibi olan Allah'ım, bize sabretmeyi öğret Alim adınla. Alim adınla bize şükretmeyi öğret. Sen alimsin Allah'ım, kalplerden geçeni bilen yalnız sensin. Gizli yoktur senin için. Gizli açık yaptığımız günahlarımızı bağışla. Sana çevrilen ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Senin yolunu bilenlerden kıl bizi. Bizi bizimle bırakma Allah'ım. Bizi sensiz bırakma. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma'selavat.